Öncelikle şöyle söyleyeyim. Aksaray özelini anlatacağım ama ben hafta sonu Bursa ve Yalova illerin açılışındaydım. İnanın oradaki açılışlar, il binası açılışı miting alanlarına dönüyor. Döndü. İnsanlar istekli. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Partimiz de hızlı bir şekilde büyüyor. Aksaray özeline geldiğimiz zaman Aksaray'da da çok iyi bir ivme yakaladık. Teşkilatlarımızı daha önce kurmuştuk. Şimdi de üye standlarımızı açtık. Şu anda 15 Temmuz Milli İrade Meydanı'nda bir bu görmüş olduğunuz stadımız var ve yine Nora City AVM önünde de bir standımız var. Halkın teveccühü çok hoşumuza gidiyor. Gerçekten de çok iyi gidiyoruz. Şu anda 1000 üyeye ulaştık. Daha biz bu işe başlayalı bir hafta 10 gün oldu. Çok mutlu ediyor bizi insanların bu teveccühü. Yani gerçekten de çok teveccühü var, çok ilgi var. Vatandaşın iktidar partilerinden de muhalefet partilerinden de umudu kalmadığı bir anda kuruldu Anahtar Parti. Genel Başkanımızın 25-30 yıldır söylemini hiçbir şekilde değiştirmediğini gören insanlar teveccüh göstermeye başladılar. İnsanlar Anahtar Parti'ye ve Yavuz Başkanımıza inanıyorlar. Biz de inşallah o insanları mahcup etmeyeceğiz. Gerçekten de genel merkezin çalışmalarda, il çalışmalarımıza çok iyi gidiyor. Halkın bize göstermiş olduğu bu sevgiyi biz de inşallah ileride halkımıza hizmet olarak sunacağız. Bütün vatandaşlarımıza şunu söylemek isterim. Anahtar Parti'nin gerçekten bir yani sağ sol gibi bir ideolojisi yok. Halkın, milletin merkezine kurulmuş bir parti. Vatanıyla, toprağıyla, bayrağıyla, diniyle ve kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'le sorunu olmayan, herkesi kucaklayan, kapsayan bir parti. Bütün Aksaraylı hemşerilerimizi üye olmaya davet ediyorum.